Matematikle aranız nasıl?
Çok kötü.
Kötü değil mi? Genelde yani kötü olur. Matematikten anlayan, seven de çok az olur. Peki ezberlemeyle aranız nasıl? Böyle ezber işlerini yapar mısınız? Sever misiniz mesela?
İşte.
Anladı olabilir değil mi? Şimdi bu ders ezberlemede sorun yaşayanlar, işte zekasını geliştirmek isteyenler için ve dahi matematiği anlamak, hatta sevmek isteyenler için muazzam bir ders olacak. Peki bunu nasıl yapacağız? Allah'ın Muhsi ismini tanıyarak yapacağız. Şimdi Allah'ın peki Muhsi ismi ne demek ve nasıl bize fayda sağlıyor? Şimdi bunlara birazdan değineceğiz. El-Muhsi, kainattaki gizli açık her şeyin sayısını ve adedini bilmeye biz Muhsi diyeceğiz. Allah'ın bütün isimleri ve sıfatları sonsuz olduğundan dolayı El-Muhsi ismi de sonsuz. Yani her şeyi, gizli açık ne varsa hepsindeki sayıları bilen demektir. Şimdi El-Alim ne demek? O her şeyi her şeyini bilen demek. Biz burada El-Muhsi'de sadece biraz sayılarla alakalı duruma bakacağız. Yani Allah'ın bütün sayıları bilmesini, adedini vesaire hepsini bilmesiyle alakalı bugün konuşacağız. Şimdi mesela şöyle bir soru sorsam. Şu anda yeryüzüne kaç damla yağmur düştü desem bunu bilebilir miyiz? Çok büyük değil mi yani? Öyle büyük bir sayı olur ki hayal bile edemezsin yani. Peki desem ki son bir yılda yeryüzüne kaç damla yağmur damlası düşmüş desem sayı gitgide daha da büyüktür. Peki desem ki dünyanın yaratılmasından şu ana kadar ki yağmur damla sayısı kaçtır yeryüzüne düşen? Abi sayı akıl almaz bir şeye gidiyor. İşte bugünkü konuşacağımız isim bu. Bu zamana kadar ki yağan bütün yağmur damlalarının sayısını bilene biz El-Muhsi diyeceğiz. Yani Allah'ın bu sayıyla alakalı müthiş bir ilim var burada. Aynı zamanda kudretini vesaire oralara da çıkartıyor. Ama biz daha çok bugün sayıyla alakalı konuşacağız. Peki desek ki şu anda yeryüzünde kaç tane ağaç vardır? Ve bu ağaçların kaç tane yaprağı vardır desem nasıl bir sayı çıkar ortaya değil mi? İnanılmaz. Peki desem ki yeryüzünde şu an çöllerdeki, kumsallardaki bulunan kum tanelerinin sayısı kaçtır? Abi kimse bunu bilemez değil mi? İnanılmaz bir sayı. Uzaydaki galaksiler içindeki yıldızların sayısı kaçtır? Yine inanılmaz bir sayı. Ya da mesela şu anda yaşayan insanların saçlarındaki kıl adedi ne kadardır? Yine bilinmez bir şey. Yine inanılmaz bir sayı ortaya çıkıyor değil mi? Ya da başka ne deriz? Şu andaki nefes alabilen canlıların nefes aldığı sayı kaçtır? Yine ortada inanılmaz bir sayı var. Yani şunu demek istiyorum. Kainatta o kadar çok şey var ki ve o kadar çok şeyin sayısı var ki bunların bizim sınırlı olan ilmimizle bilinmesi inanılmaz zor bir şey. İşte Allah'ın Muhsi ismi bu sayıyla ifade ettiğimiz şeylerin hepsinden haberdar olması, hepsini bilmesi ve bu sayıyla yaratılan şeylerden haberdar olması gibi özellikleri barındırıyor. Yani bunun içine mesela hücreleri, atomları, Bakterileri, mikropları, bunları da işin içine soktuğun zaman inanılmaz bir sayı var. Ve işte bu sayıların hepsinden haberdar olan, hepsini bilene biz El-Muhsi sıfatıyla yaklaşıp Allah bu şekilde El-Muhsi ismiyle biliyordur diyeceğiz. Öyle bir şey ki insanın hayali bile buna yetmiyor. Yani hayal et, ne kadar çok acaba bakteri var, ne kadar çok ağaçlardaki yaprak sayıları, kum taneleri kaç adettir falan. Hayal bile edemeyeceğin şeyi Allah her birini tek tek biliyor. Ve bunların sayısını karıştırmıyor. Bunların sayısını unutmuyor. Hepsi anman yaratılıyor ve sayılar arttıkça da yine bu sayılar birbirine karıştırılmıyor ve sayılar her daim biliniyor. Kainattaki yaratılan şeylerin sayılarını nasıl biliyor dediğin zaman, ne şekilde biliyor dediğin zaman hemen şunu bileceksin. Her birinin eğer sayısını bilmeseydi şu kainattaki bu şekilde bir düzen, bu şekilde bir matematik formül hiçbiri ortaya çıkmayacaktı. Yani Allah okyanusun dibindeki bütün balıkların sayısını biliyor ki ona göre ona rızık gönderiyor, değil mi? Allah bizim vücudumuzdaki hücrelerin sayısını biliyor ki hücrelerin ihtiyacı nedir? Hücreler işte hangisi ölecek, hangisi tekrardan yaratılacak? Hepsini işte bu sayıyı bilmesiyle yapıyor. Eğer Allah yeryüzündeki bizi oluşturan, güneşi oluşturan, ağacı oluşturan, hayvanları oluşturan bu atomların sayısını bilmeseydi ortaya bu kadar bir düzen, bu kadar anma, yaşa, yaşatılma, yaşama ortaya çıkmayacaktı. Yani kainattaki düzen, kainattaki bu kaos olmayan düzen, karma karışık olmayan ve her şeyin formülize edildiği, her şeyin bir matematikle beraber sistemle olduğu bir dünyada elbette ki bir düzen, bir ihtişam vardır. Peki bu düzeni nasıl sağlayacak? Her şeyin sayısını bilerek. Eğer sayısını bilmezsen orada eksiklikler çıkacaktır, hatalar çıkacaktır. Ama biz kainata bakıyoruz ki öyle güzel, öyle muhteşem bir matematik var ki her yerde mükemmel bir formül var. Aynı zamanda karıştırılmıyor. Bu matematik yanılmıyor. Matematik hep ne diyoruz? Hep doğru çıkar. Yani iki kere iki hep dörttür yani. Bunu gösterdiğimde biz buna göre zaten hayatımızı inşa ediyoruz. Hayatımızı kolaylaştırıyoruz yani. Ve matematik de Allah'ın bu Muhsi ismiyle beraber ortaya çıkan bir tecellisi gibi düşün yani. Aslında matematik buradan ortaya çıkıyor. Şimdi matematiksel bir şeylerin doğru çıkması için o sayıların hep bilinmesi lazım. Yani ben şöyle düşün, bir kabın içerisine toplar atıyorum ve diyorum ki elime aldığım zaman bu toplardan işte atıyorum elime on tane sığar diyorum. Bu on tane sayıyı ben neye göre yapıyorum? İşte belli bir ilimle elime şu kadar sığar diyorum. Topun işte uzunluğu, milimetresi şu kadar vesaire bir hesap yapıyorum ve o hesapla beraber harbiden de elim her zaman aynı sayıyı alıyor. Şimdi eğer bu matematik olmasa, yani bu sayı olmasa ben buradaki şeyleri bilip ortaya doğru bir test çıkartamam, değil mi? İşte aynen bunun gibi de. Allah eğer bu sayıları bilmeseydi, o zaman ortaya bu düzen çıkmayacaktı. Yani bu sayı aynı zamanda işte dünyanın dönme hızı, yani Allah eğer dünyanın bin altı yüz yetmiş kilometre hızla döndüğünü eğer bilmeseydi elbette ki onu ona göre döndüremeyecekti. Dünyanın güneşin etrafında yüz sekiz bin kilometre hızla döndüğünü bilmeseydi bugün bu sistem, bu güneş sistemi dediğimiz şey ortaya belki de çıkmayacaktı. Yani hem adet olarak hem de bu sayılar olarak bir bilinirlik var. Eğer bu bilinirlik olmasaydı bu düzenlerde, bu sistemlerde olmayacaktı. Yani matematik deyince hocam aklınıza Allah'ın gelmesi lazım bak. Matematik deyince artık aklınıza Allah'ın ismi gelmesi lazım. Allah gelmesi lazım. Demek ki matematik aslında yine bize Allah'ı tanıtan etkenlerden bir tanesi. Galileo kendi zamanında bu işte matematik, bu kainatı sayılarla beraber inceliyor ve diyor ki bu dünya için matematik diliyle yazılmış bir kitaptır diyor dünya. Çünkü o kadar çok hassas ayar var ki, o kadar çok artık her yerden matematiğin, formülün ortaya çıktığını görünce Galileo kendinden geçiyor ve dünyayı matematik diliyle yazılmış sanki bir kitaba benzetiyor. Yine bir İngiliz fizikçi var, Sir James Jeans diye. O da diyor ki evren matematik bilgisi sonsuz bir varlık tarafından dizayn edilmiş gibi görünüyor diyor. Çünkü matematik aslında evrenin her yerinde. Atomlarda da var, yıldızlarda da var, galaksilerde de var. Dünyanın her yerinde bir matematik söz konusu değil mi yani? Her yerde bir sayıyla bir çalışma var gibi sanki yani. İşte yediğimiz yemekler, gıdalar, bütün bunların hepsinin içerisindeki minerallerin oranı, gramı, bütün bunlar o kadar önemli ki biraz fazla olsa belki bize türlü türlü hastalıklar çıkaracak. Biraz az olsa bu sefer de kıymetten düşecek, hiçbir faydası olmayacak. E keza mesela insanın içerisindeki elementlerin sayısı. Mesela içimizde arsenik var biliyor musun? Yani içimizde zehir var. Şimdi bu birazcık artsa, bu gramlar bir şartsa yaşayamaz hale geleceğiz yani. Sen mesela kanındaki değerler değil mi? Yine bunlar inanılmaz hassas ayarlarda düzenlenmiş sayılar. Şimdi bu sayılar Allah tarafından bilinmese, düzenlenmese bu şekilde e ne olacak? Bu değerler artacak ya da azalacak ve insan yaşayamaz hale gelecek, türlü hastalıklar, sıkıntılar baş göstermiş olacak. Yani Allah bizim işte atıyorum hemogramımızın, biyokimyamızın tam da bu derecede olması gerektiğini eğer bilmeseydi değil mi? Belki de haşa yani bizdeki bu ahenk, bu harika düzen devam etmeyecekti. Hepimiz hastalanacaktık. Hepimiz hiçbir sıkıntıdan başımızı kaldıramayacak hale gelecektik. Demek ki Allah biliyor, bildiği için de o şekilde yapıyor. İşte bu sayılar bilinmese, yani rastgele dizilmiş olsa hiçbir şekilde düzen ortaya çıkmayacak. Yani bizim ateşimizin otuz altı buçuk derecede tutulması yine o sayının bilinmesiyle alakalı. Yani bizim için en uygun sayı otuz altı buçuk derece. İşte bu biliniyor ki ona göre de Allah yaratıyor yani. O yüzden zaten bu harika Düzene, intizama baktığın zaman ya bunu tesadüfe veremiyorsun. Çünkü her yer matematik. Her yer işte düzenlenmiş, planlanmış gibi yani. Şu formülü uygularsan şu çıkıyor. Bunu yaparsan bu çıkıyor. Biz ona göre bilimimizi, teknolojimizi buna göre inşa ediyoruz yani. Eğer bu sayılar olmasa bu sayılarla biz yani teknolojimizi, gelişimimizi asla kazanamazdık yani. O yüzden sayılar çok önemli. Aynı zamanda Allah bu sayıları, formülleri yaratmamış olsaydı insanın normal iş hayatı, sosyal hayatı da çok sekteye uğrayacaktı. Bugün bir bakıyorsun ki mimarından mühendisinin kullandığı sayılara, değil mi? Yani mesela muhasebecinin o tuttuğu sayılar vesaire. Bunlar eğer olmasa, matematik olmasa, bu sayma işlemleri olmasa bugün abi çoğu işimizi biz yapamayacaktık. Ya da karma karışık bir düzen ortaya çıkmış olacaktı. Bu sayılarla beraber biz hayatımızda kolaylaştırmış oluyoruz yani. Zaten aslında bu mimarlar, matematik öğretmenleri, işte fen ilimleri öğretmeni, yani bizim bu matematikle muhatap olmamız ve bunları bilmemiz bize verilen cüzi ilimle beraber. Şimdi bu cüzi ilim peki niye verilmiş diye düşündüğün zaman aslında Allah'ın bu Muhsi ismini tanımak için verilmiş aslında. Yani nasıl tanıyacağım? Bir mimar, bir mühendis bir evi yaparken nasıl ki şu sayma işlemini yapıyor. İşte şu kadar tuğladan oluşacak, şu kadar demirden oluşacak diye o evi inşa ediyor ve o sayıyı bilmesiyle o muhteşem ev ortaya çıkıyor. Aynen öyle de Allah da işte kainattaki düzeni gerektiren sayıları o kadar hassas derecede biliyor ki bu düzen bu şekilde muhteşem bir şekilde devam edebiliyor diye ne yaptım? Kendimden yola çıktım Enem sayesinde ve Allah'ı burada tanımış oldum. Demek ki aslında bize verilen bu sayı sayma, ezberleme, işte zekamızın gelişmesi, buraları bilmek aslında ne için verilmiş bir noktada? Allah'ı tanımak için verilmiş. Nasıl ki ben bu sayılarla bu ilmi gerçekleştirip ortaya bunu çıkartıyorum. Aynen öyle de Allah da bu sayıları biliyor, yaratıyor ve ona göre şu muhteşem düzen ortaya çıkıyor diye Allah'ı tanımamız lazım. Bak sayıları bilmesi niye önemli? Yani eğer sayılar bilinmezse okyanusun dibindeki o balığın ihtiyacı gitmeyecek. Ya da atıyorum şu andaki Amazon ormanındaki o bitkinin, o ağacının ihtiyacını da karşılayamıyor. Çünkü sayısını bilmiyorsun ki. Sayısını bilmesen o zaman ihtiyacını giderebilir misin? Gideremezsin değil mi? Atıyorum senin çocuğun var, on tane çocuğun var. Yani sen ama sayısını bilmiyorsun. E şimdi sayısını bilmediğin için alacağın hediye tam manasıyla yetişir mi? Ona yetişmez. Belki eksik kalacak, belki fazla kalacak değil mi? Demek ki bir şeyin sayısını bilmezsen onun ihtiyacını tam manasıyla gideremezsin. Allah kainattaki bütün her şeyin sayısını biliyor. Hücrelerin sayısını biliyor. Atomların sayısını biliyor. Bakterilerin, mikropların sayısını biliyor. Balıkların sayısını biliyor. Hayvanların sayısını biliyor. Kelebeklerin sayısını, böceklerin sayısını, insanların sayısını. Hepsinin sayısını biliyor ki ona göre ihtiyaçlarını gideriyor. Yani şunu diyebilirsin. Bütün hayvanların, bütün bitkilerin, insanların ihtiyaçları an ve an gideriliyorsa demek ki bunların sayısı biliniyor da gideriliyor. Eğer bilinmeseydi bunun ihtiyaçları da giderilemeyecekti. Ama bakıyoruz ki hiçbirinin ihtiyacı eksik kalmıyor. Hiçbirinin ihtiyacı şaşırılmıyor.
Bir yerde mesela yurda yemek gelir. Neye göre gelir? Sayıya göre gelir o yurttaki. Eğer o sen sayıyı almazsan aşçılar ne yapar? Kafasına göre getirir. Kimi bakarsın ki yüz kişi vardır yurtta. Bir bakarsın ki elli kişilik yemek gelmiş. elli kişi aç kaldı. Ne de bakarsın ki yüz kişi var içeride ama iki yüz kişilik yemek gelir. Bu sefer de fazla kalmış olur. Dolayısıyla demek ki bir şeyin ihtiyaçları tam manası gideriliyorsa bunun sayısını bilmesi zorunludur. Tam tersi işte Allah'ın ismiyle de ben nasıl tanıyorum? Eğer ki şu kainattaki her şeyin ihtiyacı gideriliyorsa, her şeyin ihtiyacı veriliyorsa o zaman bunların sayısı bilinmek zorundadır yani. Ya ben yılanların sayısını bilmem lazım ki değil mi? Ona göre onlara deri verelim, ona göre ihtiyaçlarını verelim vesaire falan değil mi? İşte Allah böyle yaratıyor. Her şeyin sayısını bilmezse hiçbirinde ihtiyacını tam manasıyla gideremez. Bir gün eksik gelir, bir gün fazla gelir değil mi yani? Mesela bir de şöyle bir şey duyuyorum bazı özellikle matematikçilerden ya da işte bu bilimle alakalı uğraşan insanlardan. Kainatta yaratıcı olmasa da matematikte iki artı iki dörttür. Yani bir ilahın olmasına burada gerek yoktur diyenler de var mesela. Çünkü her şey zaten matematik inanılmaz kurallıdır, inanılmaz düzenlidir diye böyle bir maalesef yanlış bir algı da var. Değişmezdir. Yani matematik değişmezdir, sabittir, hep doğrudur diye bir algı var. Yani şimdi burada şunu bilmek lazım. Allah eğer olmasaydı senin matematik dediğin şey de olmayacaktı. Çünkü matematik kendinden oluşan bir şey değil ki. Matematik yaratılan eşya sonucu ortaya çıkan bir şey. Mesela on tane buğday tanesi olacak ki on rakamı ortaya çıkabilsin. Rakam var da buğday yok değil yani. Önce onun eşyanın ortaya çıkması lazım. Sonra bunun sayılması lazım. Şunu demek istiyorum. Sayan da sayılan da olmak zorunda. Ben de olmak zorundayım değil mi? Benim sayacağım şey de olmak zorunda. E bakıyorum ki beni yaratan da o, saydığım şeyleri yaratan da o. Dolayısıyla da matematiği yaratan da zaten Allah olmuş oluyor yani. Yani matematik kendi kendine böyle hani ortaya çıkmış doğrudur, değişmez, sabittir. O yüzden yani Allah olmasa da gerek yok falan değil. Yani Allah olmadığı zaman sayan da sayılan da olmayacağı için senin matematik dediğin şey de ortada olmayacak yani. Sonuç olarak düşünürsen yani matematik aslında insan ile Allah arasında El-Muhsi ismini bize burada göstererek matematik sayesinde biz burada Allah ile bağımızı sağlayabiliriz yani. Demek ki iyi, iyi matematikçiler hocam belki de Allah'ı buradan da tanıyabilirler yani. Matematik ilmi de aslında dersi de diyelim mesela. Aslında Allah'ı tanıtan bir ilim. Allah bir ayetinde diyor ki yemin olsun ki o hepsini toptan ve teker teker saymıştır. Şimdi burada Allah'ın her şeyi sayması bizim böyle teker teker saymamız için değil. Yani biz bir şeyleri anlamak için sayarız. Değil mi yani? İşte şu kadar gezegen var deriz ki güneş sistemini anlayalım. Yani işte ya da bir şehirde nüfus sayımı yaparız ki oranın nüfusunun ihtiyaçlarını ona göre giderelim diye. Yani biz bir şeyleri hepsini tam manası ihata anla, anlayamadığımızdan dolayı e biz burada ne yaparız? Bir şeyi sayarız yani. Allah'ın sayması bu şekilde değil yani. Aslında biz burada bu ayetle beraber bizim acizliğimizi biz hissediyoruz. Ama Allah burada hepsinin yaratılmasıyla, hepsinin ihtiyaçlarının giderilmesiyle aslında her birini tek tek saymıştan kasıt Budur yani. Aslında Muhsi isminin de kasıtı budur yani. Hani her birini sayıyla bilmek değil aslında. Her birini en ince ayrıntısıyla bilmek. En ince sayılarıyla bilmek. Şimdi zaten bizim bu isme karşı bazı vazifelerimiz var. Anlamamamız gereken bazı şuurlar var. O da budur ki şimdi insan şu aleme bakacak ki yağmur damlalarından kar tanelerine kadar, denizlerin damlalarından kum tanelerine kadar, atomlardan evrendeki, uzaydaki yıldızlara kadar her birinin sayısını tek tek bilen Rabbini tefekkür edecek. Ya Rabbi, bu nasıl bir kudrettir? Bu nasıl bir bilmektir? Benim evimdeki paraları bile saymakta zorlandığım bu sayma işini sen ya Rabbi en ufaktan en büyüğe kadar nasıl hepsinin sayısını biliyorsun? Nasıl hepsinin sayısını biliyorsun ki onların ihtiyaçlarını gideriyorsun? Yani her birinin ihtiyaçları giderildiği için hepsinin de sayısını nasıl biliyorsun Allah'ım diye insan ne yapacak? Önce bu El-Muhsi ismini bir tefekkür edecek. Ya Rabbi, bu nasıl bir saymaktır? Bu nasıl ilimdir? Bu nasıl bir matematiktir? Her yerde sayıyla iş görüyorsun ya Rabbi. Her yerde sayıların mucizesi var. Her yerde bir formül var. Bütün o işte denizin kaldırma kuvveti, yer çekimi kanunu, bütün bunlarda hepsinde bir sayı var, bir formül var. Bütün bunlar nasıl oluyor ya Rabbi diye insan bir tefekkür edecek El-Muhsi ismini. Bu isimde aynı zamanda dostlarına bir teşvik var. Düşmanlarına karşı bir aslında korku var. El-Muhsi isminde. Şimdi Allah diyor ki bak, Allah'ın onları hep birden diriltip yaptıklarını kendilerine haber vereceği günü hatırla. Allah Teala onları sayıp zapt etmiştir. Onlarsa bunları unutmuşlardır. Allah her şeye şahittir. Şimdi insan bile kendi yaptıklarını unutur hale geliyor değil mi? Geçmişte yaptığımız çoğu şeyi belki unuttuk gittik. Hiç aklımıza bile gelmiyor. Ama Allah aynı zamanda bunları sayıyor, sayıyor. Yani senin o yaptığın günahlar, senin o yaptığın sevaplar, bütün bunlar tek tek yazılıyor. Hiçbir unutulmuyor. Şimdi sen sayı deyince sadece evrendeki, uzaydaki sayılar bunlar aklına geliyor. Halbuki Allah senin günahlarını da sayıyor. Senin o işlediğin haramları da sayıyor. Senin o gıybet ettiğin zamanları da sayıyor. Ettiğin küfürlerin hepsi tek tek sayılıyor. Çektiğin faizlerin hepsi tek tek miktarı tutuluyor. Aynı zamanda yaptığın o en ufak sadaka o da yazılıyor. Hepsinin sayısı tek tek tutuluyor. O zaman bu ne demek? Dostlarına bir teşvik. Yani o sadakayı veriyorsun ya, o iyiliği yapıyorsun ya, merak etme ey kul, onlar kaybolmuyor. Allah onların sayısını tutuyor. Yarın hepsinin sana mükafatını verecek. E düşmanlarına da o zaman bir korku. Yani ey Allah'a düşman olan kul, Allah'tan kork. Niye korkayım? Çünkü yaptığım her şeyin sayısı tutuluyordu ondan. Yaptığım bütün günahların sayısı tutulmuş. Ettiğim bütün küfürler, ettiğim o yalanlar, iftiralar hepsinin sayısı tutulmuş.
Yarın ahirete bir gideceğiz. Mustafa şu kadar sayıda iftira etmiş. Şu kadar sayıda yalan söylemiş. Şu kadar sayıda küfür etmiş. Şu kadar sayıda Allah'a isyan etmiş. Şu kadar sayıda namaz kılmamış. Şu kadar sayıda oruç kaçırmış. Hepsi yazılıyor. Ya şimdi bütün bunları bildiğin zaman nasıl olacak El-Muhsi ismi? Ya işte bütün bunları tefekkür edeceksin, diyeceksin abi kendine bir te- şey yapacaksın ya, bir çeki düzen vereceksin. Hepsi tutuluyor. Hepsi. Abi şimdi bunları düşündüğün zaman o zaman diyeceksin ki yani bak Allah'ın gözünden o zaman hiçbir mimik kaçmıyor demek ki. Hiçbir yüz ifadesi, hiçbir o sinsi sinsi gülüşün. Millet de alay ediyordun ya, her biri yazıldı. İşte şu kul şu kadar dalga geçti. Şu kadar kaş göz yaptı. Şu kadar arkasından oyun kurdu. Şu kadar arkasından yalan konuştu, iftira etti, gıybet etti. Hepsi yazılıyor. Hiçbiri bundan kaçırmıyor. Her bir bakışın sayılıyor. Şu kadar harama baktı diye hepsinin sayısı tutuluyor. Nereye kaçacaksın? Nasıl ispat edeceksin? Hani matematik yalan söylemez derdik ya. Yarın senin karşına Allah belki de bu matematikle gelecek. Ey kul sen şu kadar harama baktın. İşte sayısı. Nasıl kaçacaksın? Nasıl kaçacaksın? Ömrünü bir düşün. Şu an kaç yaşındaysan. Kaç kere harama baktın? Kaç kere yalan söyledin? Kaç kere gıybet ettin? Kaç kere namaz kılmadın? Kaç kere o sabah namazlarını kaçırdın? Kaç kere oruç tutmadın? İşte bunların hepsinin sayısını bir düşün. Şu yaşıma kadar ne kadar çok yapmışımdır ya. He? Bakın ahirete de gittiğimizde inanılmaz bir şekilde sayılara karşı hayretimiz olacak. Belki de en çok şaşıracağımız şey sayılar olacak, sayılar. İnşallah tabii ki iyilik kısmında, sevap kısmında şaşırırız ama haramlar, günahlar kısmında inanılmaz şekilde şaşıracağımız sayılar ortaya çıkacak. Ya bu kadar ben bakmış mıyım acaba harama? Bu kadar çok yalan mı söylemişim ya? Allah Allah. Şu kadar çok ben namaz mı kaçırmışım? Ah pişman olacağız, pişman pişman. Bu sayılar işte bizim karşımıza orada da çıkacak. İşte El-Muhsi ismi burada da tecelli edecek bize. Yaptığımız iyi ya da kötü şeylerin hepsinin bir sayısı tutulacak. Zaten bu El-Muhsi ismini tam manasıyla bilen bir insana bir dizginlik gelir biliyor musun? Şöyle bir huzur gelir. E niye? Ya bu kadar çok sayısıyla, ayrıntısıyla bilen Allah ya benim dertlerimi bilmez mi? Benim sıkıntılarımı bilmez mi? Benim ihtiyaçlarımı bilmez mi? O zaman ben niye dert edeyim? Benim ne kadar ihtiyacım varsa Allah hepsini sayılabiliyor mu? Biliyor. Bitti. Ne kadar çok para ihtiyacım var? Ne kadar çok nefese ihtiyacım var? Doğru mu? Her bir nefese ihtiyacım var ya, Allah ne kadar nefese ihtiyacın olduğunu biliyor. Hepsini anlan gönderiyor. Yani benim kan değerlerimin ne kadar olması gerektiğini, şekerimin, tansiyonumun hangi sayılarda kalması gerektiğini biliyor ama Allah biliyor. O zaman niye endişe edeceğim? Niye üzüleceğim o zaman? Bak bir kalbime bir dizginlik, bir huzur geliyor yani. Diyorum ki Allah şu kadar kainattaki her şeyin, bütün varlıkların ihtiyaçlarını gideriyor ve bunu da Bütün hepsinin sayısını bilmeyle bunu yapıyor. E o zaman benim de neye ihtiyacım olduğunu, ne kadar çok ihtiyacım olduğumu, ne kadar miktarda ihtiyacım olduğumu e biliyor. O zaman niye dert edineceğim yani? Allah'ım şu kadar borcum var. Yardım et. Allah biliyor ne kadar ihtiyacın para olduğunu mesela, bunların hepsini biliyor. O zaman bunun ihtiyacını da senin giderecektir yani. Dert edeceğin bir şey yok yani. Çünkü her şey sayıyla biliniyor, sayıyla. Yani eksiksiz, hatasız, matematiksel olarak biliniyor. Şimdi bir alimimiz diyor ki, eğer kişi diyor kendisine verilen nefeslerin sayısının bile tutulduğunu, bunların eksiksiz verildiğini anlarsa diyor, bunu idrak edebilirse, yani El-Muhsi ismini hakiki bir şekilde tanıyabilirse şükrünün çok daha artacağını söylüyor. Çünkü bu sayıları sen bildiğin zaman, sayılarla Allah'ın seni sürekli nimetlendirdiğini bilirsen, bu Allah'ın nimetleri çok daha aşılacak. Ve diyeceksin ki ya Allah bana şu kadar çok nimet gönderiyor. E o zaman ben bunların sayısını bildiğim için şükrüm daha da çok artacak. Yani ben diyeceğim ki mesela ya Allah bana dakikada yirmi tane nefes veriyor. Şimdi bunu ben bildiğim zaman demek ki her bir nefes bana veriliyor ve benim iradem olmadan. O zaman Allah bana dakikada yirmi kere hayat veriyor. Dakikada yirmi kere beni ölmekten kurtarıyor. Ben işte bu sayıyı bildiğim zaman ne yapıyorum? Bak bir dakikadaki olayı Allah'a şükrüm daha da çok artıyor. Allah bana işte şu kadar nefes veriyor. Şu kadar çok kalbimi arttırıyor. E bu her bir arttırmasıyla ne yapıyor? E beni hayatta tutuyor. O zaman ne olur? Bak ben bu sayıyı bilerek aslında şükrümü daha üst mertebeye çıkartabilirim. Şimdi bir insan mesela kalbinin ne kadar arttığını bilmeyebilir. Doğru mu? Köydeki annem babam bilmez. Ya kalbimizi arttırıyor Allah der. Ama eğer sen sayıyla birlikte bilirsen, Allah'ın sana dakikada seksen defa kalbini arttırdığını bilirsen, bu sefer şükrün daha da çok artar bak. İşte dakikada seksen dersin, günde şu kadar yapıyor, yılda şu kadar yapıyor, şu an işte otuz yaşındayım, bu zamana kadar verdikleri falan düşündüğün zaman ortaya inanılmaz bir şekilde şükredeceğin bir nimet ortaya çıkıyor. Bunu nasıl bildim? Sayıyla bildim. İşte Allah'ın sana belli bir miktar şu anda maaş göndermesi, para vermesi, belli miktarda evinin olması, bağının olması, arabanın olması hepsi aslında sayıyla ölçülebilen nimetlerdir. Bir milyonluk araban var. O zaman Allah sana nimet vermiş. Bak bunu bu şekilde anlayabilirsin. Ama biz sayıları hep kendi çıkarlarımıza daha çok kullanmışız da eğer sen bu sayıları bilirsen tefekkürün çok daha üst mertebeye çıkar. E böyle çıkınca da şükrün de çok daha üst taraflara doğru çıkar. Şimdi Nebe suresinde zaten Allah her şeyin iyi ya da kötü yazıldığını bize söylüyor. Ve başka bir ayette de vakti saati geldiğinde o kayıtlar açılır. Kişinin önüne getirilir. O zaman kişi şöyle der. Vay halimize. Bu nasıl kitap? Büyük küçük demeden her şeyi sayıp dökmüş. Hani hep bize anlatırlar ya, ahirete gittiğin zaman hesap görüldüğü vakit sana kitabın, yani ne yaptığın dünyada hepsi bir kitapta sana verilecek. İşte sağdan almak var, soldan almak var vesaire. Sağdan aldığı zaman iyi bir şeydir vesaire falan diye. Şimdi insanoğlu orada çok şaşıracakmış. Ya nasıl olur ya? Bu da mı yazılmış diyecek. Yani ben orada bir gıybet ediliyordu. Ben de hiç konuşmadım. Bir şey de demedim ama şöyle bir güldüm. Şöyle bir göz kırptım. Onu da mı yazdınız ya? Evet, o da yazılmış. İşte şu kul bilmem kaç milyon defa Gıybete gözleriyle, mimikleriyle, bir gülümsemesiyle eşlik etmiş diye orada yazılacak. En ufak ayrıntısına kadar. Allah'tan kaçabilir mi? Kaçmaz. İşte bunun hepsi yazılıyor. Bak ayette bu diyor. E şimdi insan şunu düşünecek o zaman. En ufak ayrıntısına kadar. Her şeyim benim, gizli aşikar her şeyim yazılıyorsa o zaman ben nasıl bir daha günah işleyeyim? Ben nasıl bir daha harama bakayım? E her şeyim yazılıyorsa ben o zaman yapabildiğim kadar sevap yapayım. Yapabildiğim kadar sadaka vereyim, infak edeyim. Yapabildiğim kadar güzel konuşayım, tebliğ edeyim. Yapabildiğim kadar namaz kılayım, oruç tutayım ya. Hepsi yazılıyormuş bak. Hiçbiri boşa değil. O zaman verdiğim bir lira da benim için kıymetli, bin lira da kıymetli. Yani Allah'ın Muhsi isim için şey yok, belli miktar yok. Yani bir lira da aynı, bin lira da aynı. Bunların hepsi yazılıyor. Maksat bunların adedinin tutuluyor. Bak bu çok önemli yani. Böyleyse bir insan nasıl günah işler ya? Yani bunları sayısını düşündüğü zaman inanılmaz bir günah ortaya çıkacak. İnanılmaz ya da bir sevap ortaya çıkacak. Devasa sayılar çıkacak ortaya. E şimdi bunu bilen bir insan nasıl günah işlesin? Nasıl harama baksın tekrardan ya? İşte El-Muhsi ismi sen tanıdıkça seni daha da dizayn edecek, düzenleyecek. Yani mesela otoyoldan geçerken işte H G S var değil mi? Her geçtiğinde sana bir para yazılıyor. İşte sen geçiyorsun, gidiyorsun, geçiyorsun, gidiyorsun, geçiyorsun, gidiyorsun mesela. E şimdi bu acaba ne yazılıyor falan bunları önemsemezsen yarın bir gün sana bir ceza çıkartırlar. Dersin ki aa ben bu kadar çok mu geçmişim ya dersin. Farkına varmıyorsun. Ama bilsen ki ya her geçişimde bana bir ceza yazılıyor ya da bir ücret oradan isteniyor. O zaman ben bunları ona göre hemen ödeyeyim. Ona göre değil mi? Geçtiğim zaman hemen ödeyeyim. İşte zamlanmasın, faiz çıkmasın ortaya vesaire falan desen anında ödesen ortaya bu kadar çok büyük bir senaryo ortaya çıkmayacak. Ama o kadar çok fark etmiyoruz ki bu günahları işle babam işle. Bir kereden ne olacak diyoruz. O bir kere bir kere ömrü hayatı ya altmış yıl yetmiş yıl yaşasan inanılmaz bir şekilde çok sayıda olduğunu göreceksin ya. Yani bunu mesela kaza namazını hesaplayanlar bilir. Ya bir insan mesela gençliğinde kılmaz kılmaz. Sonra bir işte toparlanma sürecine girer. Allah bir hidayet verir. Ya der ki namazını da önce beş vakit namazını bir oturtur. Der ki şunları önce bir kılayım der. Kılar kılar sonra der ki yani vicdan artık sızlamaya başlar. Ya ben daha önce kılmadığım namazlar da var der. Bir kaza namazı hesaplar. Of on beş sene kaza namazı. Bunun rekatlarını falan çarptığın zaman binlerce rekat ortaya çıkar. Sonra der ki ya ben bu kadar nasıl kılmadım ya der. Şimdi onların hepsinin ahirette çıktığını düşün. Şu kadar rekat namaz kılınmamış, şu kadar vakit namaz kılınmamış dediklerine bir gör. Ortaya inanılmaz bir sayı çıkacak. E şimdi bunu bile bile insan nasıl yaşayacak böyle karmakarışık bir şekilde? Yaşayamaz yani. İşte El-Muhsi ismi bizi gelmeden önce uyarıyor. Bak her şeyiniz sayılıyor. Şu kainattaki nasıl ki her şeyin ihtiyaçları gideriliyor. Dolayısıyla bunların sayısı bilindiği için bunlar gideriliyor. Aynı şekilde sizin günahlarınız da, haramlarınız da hepsi tek tek sayılıyor. Ona göre dikkat edin, ona göre yaşayın diye El-Muhsi ismi bizi burada uyarıyor. Ve aynı zamanda her şeyin adedini, sayısını bilen Allah benim gizli günahlarımı hepsini de biliyordur. Gizli günahlarım, açık günahlarım hepsi de yazılıyor. O zaman ben Allah'tan neyi saklayacağım? Hepsinin sayısı biliniyor. Hepsi de yazılıyor. O zaman kaçacak yerim yok yani. Her şey sayılıyorsa, her şey bir şekilde tutuluyorsa, bak Allah ayetinde bildiriyor. Yazılıyor diyor. Sayı olarak tutuluyor diyor.
E şimdi matematik şaşırmazdı, matematik sabitti. İşte yarın ahirette hiçbir şekilde yanılma olmadan, hesap hatası olmadan senin günahların ya da sevapların ortaya dökülecek yani. İşte bu dökülmeden evvel sen El-Muhsi ismiyle her şeyin sayıldığını idrak et. Kendi günahlarının da hatalarının da sayıldığını bil. Ona göre hatalarını, günahlarını düzelt diyor yani. Ey ilmi, sayı, saymayısı, her şeyi kuşatan Allah. Bizim de o gizli ya da aşikar günahlarımızın hepsini sayısını bilen Allah. Bildiğin ve bizim gizli kaldığı sandıklarımızın hepsini yazıyorsun. O zaman hepsini de bildiğimiz bilmediğimiz bütün bu sayılan günahları da affet diye de işimize şöyle bir dua etsek yeridir yani hocam.